Güzelim bu rahat değil, değil mi anneciğim?
Anneciğim yok iyiyim tamam rahat merak etme.
Değil, öyle yapıyor değil. Hayat. Şu yastık şey galiba değil mi? Çok yumuşak değil mi?
Yok annem gayet iyi ya.
Ra-
Bak yapma ne olur böyle utandırıyorsun ama beni ya.
Ben bunu şey yapacağım. Güzelim. Tamam tamam. Ben bir sert bir yastık getireyim.
Lale ablacığım bak kurban olayım ne olur. Ne yaparsan yap şu annemi evden çıkar. Çiçekçiye mi götürüyorsun? Nereye götürüyorsan götür. Ay bak bezdim ya.
Nereye götüreceğim ya? Sanki ben götürmek istediğimi söylediğim benimle gelecek. Hah, ben bakarım.
Ne oldu?
Aa, ben şey yapayım.
Hadi sen al. Geldi bak. Şimdi nasıl rahat edeceğim bak. Fark ettin mi?
Çok anneciğim.
Ha.
Baba?
Lale, Nilüfer hastalanmış. Çok merak ettim. Ya, ya görmeye geldim, girebilir miyim?
Tabii tabii gel baba gel.
Ev kokusu. Yıllardır hasretini çektiğim evimin kokusu.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Lale. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İşte, iyi diyelim, iyi olalım. İyiyim. Songül içeride mi?
Ama yerde diye şişiyor böyle indirirsen şişiyor, böyle kaldırırsan şişiyor.
Anne misafirimiz var.
Songül biliyorum kızacaksın ama dayanamadım. Ee, Nilüfer'i görmeye geldim.
Baba.
Ha, tabii ki gelebilirsin.
Nilüfer ne oldu sana? Ha güzel kızım. Hasta mı oldun sen? Ha? Benim güzel gözlü, bal gözlü kızım. Siz sakın hasta olmayın. Sizin yerinize ben hasta olayım.
Allah korusun baba o nasıl söz? Ee, sen nasılsın iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim ben. Sen eskiden de böyleydin. Kendi derdini unutur, başkalarının derdine derman olurdun. Değil mi Songül?
Nilüfer, bak bizim evin arka bahçesinde bir akasya ağacı vardı. Ee, ben ona bir gün bir salıncak kurmuştum böyle.
Dalı kırılmıştı da düşmüştüm hani.
E, evet, evet, evet. Ben de yaranı sarmak için bant getirdim. Sen ne yaptın biliyor musun? O bantla dalı sarmıştın. Hatırladın mı?
Unutmuşum baba. Hepsi silinmiş gitmiş aklımda. İçinde sen varsın diye herhalde. Çünkü... Çünkü insan yara bandıyla kendisine yapıştıramıyor babasını. Sen varsın diye hepsi silinip gitmiş. Sen yoktun diye akasya ağacı yoktu. Salıncak yoktu. Süt dişlerimin üstüne yapıştı elma şekeri yoktu. Bana yaptığın kelebek toka yoktu. İlk öğrettiğin şiir yoktu.
Affan dedeye para saydım.
Sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne adım.
Bilmiyorum kim oldu.
Hiçbir şey sorulmasın benden.
Haberim yok olan bitenden. Cahit Sıtkı.
Sen yoktun diye şiir yoktu baba. Şarkı yoktu. Tekerlemeler yoktu. Baba. Baba artık varsın değil mi? Biz varız. Biz varız baba. Baba. Bak ne olacak biliyor musun? Sen torunlarını tek tek salıncakta sallayacaksın. Bak şimdi biz buradan çıkıp gideceğiz, tam böyle kocaman bir akasya ağacı bulacağız. Onu tek tek üstüne salıncaklar kuracaksın. Her bir torununu o dağda sallayacaksın. Tamam mı baba?
Ya e işte.
Tamam baba.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.